Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki tekerlekli römorku tanıtımını yapacağım. Bu römorkumuz mamut trailers nokta com sitesinden ulaşabilirsiniz. Römorkumuz çift tekerdir arkadaşlar. Sök tak e, basit bir şekildedir. Taşıma kapasitesini ve diğer özelliklerini şimdi sizlere bahsedeceğim. Bu siteyi tesadüfen e, internette araştırma yaparken buldum. Oldukça kaliteli bir ürünüm. Ve sitesinden de diğer modellerine de bakabilirsiniz. Şu an önümüzdeki videoda gördüğünüz römorkun e, adı Cargo Travel römorktur arkadaşlar. Bu römorku e, genelde elektrikli bisiklet, bisiklet çeşitlerinde kullanılmaktadır. Motosiklette de kullanabilirsiniz ama motosiklet için biraz daha zorlayıcı olduğu için e, önermiyorlar. Römork hakkında bilgi verecek olacaksam yüz yirmi litre e, genişliğine sahiptir. Tam güvenlik ve sağlamlığına sahiptir. Ağırlığı on iki kilogramdır. otuz iki kilograma kadar uzun yolda kullanım yapabilmektesiniz. Alüminyum kompozittur. E, paket içeriğinde bir adet Mamut Cargo ana gövde, iki adet teker, bir adet çeki demiri, bir adet bağlantı aparatı, bir adet Mamut Cargo bağlantı kiti ve pimi, bir adet güvenlik kargo güvenlik halatı, şu şekilde halat, bir adet Mamut gergi lastiği, bir adet Mamut Cargo reflektörü, çanta ve üst kapağı cırtlı, bir adet kompozit bayrak bayrağı şu şekilde. Montajı oldukça basittir arkadaşlar. Yaklaşık üç yüz kilometredir e, bu römorku kullanmaktayım. Herhangi bir sorun teşkil etmemektedir. Ve o kadar ağırlık taşımama rağmen. Tekerlekler şu şekilde bastığımızda, çektiğimizde bu teker çıkıyor. Herhangi bir patlama olasılığında e, kenara çekip tamirini yapabilmektesiniz. Birazdan e, sök ve takımı göstereceğim. Römorkun içeriğini göstereceğim. Umarım beğenirsiniz.
Evet, şu an römorkumuzun sökme işlemini gerçekleştiriyorum. Daha sonra da takma işlemini göstereceğim. Bu şekilde güvenlik bir tane halatı vardır. Motosiklette farklı olduğu için buradan tutturdum. Normalde şu şekilde bir yere sabitlemek gerekiyor. Bu da ikinci güvenlik oluyor. Ben o şekilde uzatarak kullandım. Burada bir adet pimi var arkadaşlar. Bunu çıkartıyoruz. Çok basit bir şekilde. Şöyle kamerayı şöyle tek elle bu şekilde rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Bunu da kaybolmasın diye üstüne bırakabilirsiniz. Böyle bir aparat geliyor, demir. Bu motorda sabit ya da bisikletinizde sabit olması lazım. Bu içerisine giriyor. Sağa sola dönerken de şu şekilde içinde bir tane yay var. Şöyle biraz daha genişten göstereyim. Şu şekilde yay var. Sağa sola yukarı aşağı. Artı bir tane halat var. Oldukça kolay ve basit arkadaşlar. Göründüğü gibi tek elle de gidiyor. Denge problemi yoktur iki teker olduğu için. Bu iki bin yirmi üç model şu şekilde çıkabiliyor. Lastik janttan ayrılıyor. Takarken de aynı şekilde bastırıyorsunuz. İçerisine giriyor. Boş ağırlığı on üç kilogram. Oldukça hafif. Kesinlikle su geçirmemektedir. Yağmurda kullandım. Oldukça geniştir. Ee, kano on sekiz kilo kanoyu çok rahat bir şekilde içerisine almaktadır. üç tane sandalye, masa, kamp eşyalarınız varsa çok rahatlıkla götürebilirsiniz. Yolda herhangi bir titremedir, e, atlamadır, zıplamadır, sağa sola kaçmadır yapmamaktadır. Profesyonel olarak üretilmiştir. Burada oldukça malzemeler var. Birazdan indireceğim. Tekrardan yerleştireceğim sizler için. Genişliğini anlamanız için. Evet, römorkumuzu şu an boşalttım içerisini. Altında şöyle bir plaka var.
Sanırım tahtadan olması lazım. Sağlam. Ee, kesinlikle su geçirmemektedir. Ben çamura girdim. Komple. Şuraya kadar su almadı. İşte alabilecek olarak ürünlerini göstereyim. Boyutunu görebilirsiniz. Bu içerisinde çizilmesin diye süngeri vardı. Bu şekilde bir adet sandalye yerleştiriyorum. Bir adet daha. Bir adet dört kişilik çadır. Bir adet masa. Kahvaltılık eşyalar. Şöyle. Spor, badminton, şapka, ıvır zıvır, tel, mangal yapabileceğiniz. Oldukça geniş. Bu şekilde de brandası var. Kaliteden ödün vermemiş bir firma. Çok çok beğendim bu ürünü. O yüzden sizlere tanıtmak istedim. Açıklama kısmında da e, adresinin linkini bırakırım. Sanırım e, İzmir'de bu firma. Benim bulunduğum yer Muğla Fethiye, çok hızlı bir şekilde kargoladılar. Stok durumuna göre de kontrolünü yaparsınız arkadaşlar. Fiyatları kendi sitesinden bakarak temin edebilirsiniz. Ya da WhatsApp iletişim hattından da ulaşabilirsiniz. Bu şekilde bir tane de bayrağı var. Normalde bir bisiklet için bu römork ama motosiklette de kullanım yapabiliriz. seksen yüz kilometre hızlara gidince tabi ister istemez bayrak rüzgarda birbirine çarpa çarpa deformasyon sağlamaktadır. Ufak tefek şeyler bunlar da olabilir. Çünkü bu, bu aralar havalar acayip rüzgarlı. Bu şekilde aynı şekilde de pimini takacağız. Çok basit. Ve kullanımı da çok zevk veriyor. Arkanızda yokmuş gibi peşinizi takip etmekte. Benim motor xpulse iki yüz motoru taktım. Onda da şu şekilde bağlantı yeri vardı.
E, zincir koruma plastiği vardı. Onu çıkardım. Tek vidayla da tuttu. Bu şekilde tatlış bir, bir görüntü. Bir tur atacağım arkadaşlar kısa. Daha sonraki videolarda da uzun sürüş video testi gelir. Yani üç yüz kilometre boyunca herhangi bir sorun yaşamadım. Oldukça güzel. Kurulumda zaten çok basit. Kendi sitesinden de kurulum videolarına bakabilirsiniz. Şurada iki tane vida var. Bunları sıkıyoruz. Bunun kenarları zaten demir. İçinde dört tane pin var aynı şekilde. Açıp pinleri takıyoruz. Bir de şu iki vidayı sıkıyoruz. Bayrak bölümünde de zaten burada vida bölümü var. Çıkarılıp takılabilir. Reflektörü de var aynı şekilde. Bir ufak bir tur atayım arkadaşlar. Görüntüsüne bakın. Umarım beğenirsiniz. Düşen olursa gönül rahatlığıyla alabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.